Bilgeliğin anahtarı. Ben Tot, Atlantisli. Bilgeliğimden veriyorum, bilgimden veriyorum, gücümden veriyorum. Erkeklerin çocuklarına karşılıksız veririm. Onlar da gecenin perdesinden dünyayı aydınlatacak bilgeliğe sahip olsunlar. Bilgelik güçtür ve güç bilgeliktir. Bütünü mükemmelleştirir. Ey insan! Bilgeliğinle gurur duyma. Cahillerle olduğu kadar bilgelerle de konuşun. Biri sana bilgi dolu olarak gelirse dinle ve dinle. Çünkü bilgelik her şeydir. Gün ışığının her şeyden önce parlaması gibi. Hak için kötülük söylendiğinde susma. Yasayı aşan kişi cezalandırılacaktır. Çünkü insanların özgürlüğü ancak yasa aracılığıyla gelir. Çünkü korkma, çünkü korku bir esarettir. Karanlığı insanlara bağlayan bir zincir. Hayatın boyunca kalbini takip et. Sana emredilenden fazlasını yap. Zenginlik kazandığın zaman kalbini takip et. Çünkü kalbin yorulursa bütün bunlar bir işe yaramaz. Zamanı değil, küçült. Kalbini takip ederek ruhtan tiksinir. Hidayete erenler sapıtmazlar. Ziyana uğrayanlar ise dosdoğru yol bulamazlar. İnsanların arasına giriyorsan kendin yap. Sevgiyi, kalbin başlangıcını ve sonunu. Biri sana danışmak için gelirse özgürce konuşsun ki uğruna sana geldiğin şey yapılsın. Kalbini sana açmakla tereddüt ederse bu hakim olan senin yanlış yaptığın içindir. Müsrif sözü tekrar etme, onu dinleme. Çünkü o bir kimsenin sözüdür. Dengede değil. Ondan söz etme ki senden önce o hikmet bilsin. Sessizlik büyük kazançtır. Bol konuşma, hiçbir şeye fayda sağlamaz. Kalbini insanoğullarından üstün tutma. Yoksa tozdan daha aşağı hale gelmesin. İnsanlar arasında büyük isen, ilim ve yumuşaklıkta şereflen. Bir dostun tabiatını öğrenmek istiyorsan, arkadaşına sorma, onunla baş başa vakit geçir. Onunla tartışın, sözleriyle ve tavrıyla kalbini sınayın. Depoya giren dışarı çıkmalı ve senin olan bir arkadaşla paylaşılmalıdır. Bilgi aptal tarafından cehalet olarak kabul edilir ve ona faydalı olan şeyler ona zarar verir. Ölüm de yaşıyor. Bu nedenle onun gıdasıdır.
Bilge adam kalbinin taşmasına izin verir ama ağzını susuyor. Ey insan! Bilgeliğin sesini sırala, ışığın sesini listele. Evrende ortaya çıkan gizemler ışığıyla dünyayı doldurur. Karanlığın bağlarından kurtulacak olan önce maddeyi, maddi olmayandan, ateşi topraktan, çünkü bilin ki toprak nasıl yere inerse ateş de öyle yükselir. Ateş ve ateşle bir olur. İçindeki ateşi bilen. Kendisi sonsuz ateşe yükselecek ve sonsuza dek onun içinde yaşa. Ateş, iç, ateş, tüm güçlerin en güçlüsüdür. Çünkü her şeyin üstesinden gelir ve dünyadaki her şeye nüfuz eder. İnsan kendine ancak direnen şeyle destekler. Öyleyse dünya insana direnmelidir, yoksa o yoktur. Bütün gözler aynı vizyonla görmez. Çünkü birine bir nesne, bir şekil ve renk ve diğerinin farklı bir gözüne, dolayısıyla renkten renge değişen sonsuz ateş de günden güne asla aynı değildir. Böylece ben Tot, bilgeliğimden söz et. Çünkü bir adam gece boyunca parlayan bir ateştir. Karanlığın perdesinde asla sönmez, gecenin perdesinde asla söndürülmez. Bilgeliğimle insanların kalplerine baktım. Onları çekişmenin esaretinden özgür bulmadım. Zahmetlerinden, ateşinden kurtul ey kardeşim. Yoksa gecenin gölgesine gömülesin. Dünya, ey nesil ve şu bilgeliği sırala. İsim ve biçim nerede biter? Sadece bilinçte görünmez, sonsuz bir parlaklık gücü parlaktır. Onların vizyonunu aydınlatarak yarattığınız formlar gerçekten sizin amacınızı takip eden etkilerdir. İnsan bir bedene bağlı bir yıldızdır. Ta ki sonunda mücadelesiyle özgürleşene kadar. Sadece mücadele ederek ve çabalayarak en büyük yıldız senin içinde. Yeni hayatta çiçek aç. Her şeyin başlangıcını bilen, yıldızı gece aleminden hürdür. Unutma ey insan. Var olan her şey var olmayanın başka bir biçimidir. Var olan her şey başka bir varlığa geçiyor ve sen de bir istisna değilsin. Yasayı düşünün. Çünkü her şey yasadır. Kanundan olmayanı arama. Çünkü bunlar yalnızca duyuların yanılsamalarında var olur. Bilgelik tüm çocuklarına gelir. Bilgeliğe geldiklerinde bile çağlar boyunca ışık gizlendi. Uyan ey insan ve akıllı ol.
Hayatın gizemlerinin derinliklerinde seyahat ettim. Saklı olanı aradım ve aradım. Ey insan, sırala ve akıllı ol. Yer kabuğunun çok altında, amenti salonlarında, insanlardan saklanan gizemleri gördüm. Sık sık derin gizli geçitte yolculuk ettim. İnsanlar arasındaki yaşam olan ışığa baktım. Orada sürekli yaşayan yaşam çiçeklerinin altında insanların kalplerini ve sırlarını aradım. Buldum ki adam karanlıkta yaşıyor. İçinde büyük ateşin nuru saklı. Gizli Amenti'nin efendileri, insanlara verdiğim bilgeliği öğrenmeden önce ustalar sonsuzluğun sonunun geleceğinden getirilen büyük gizli bilgeliğin sahibidirler. Yediler Amenti'nin efendileri, sabah çocuklarının, devirlerin güneşlerinin, bilgeliğin üstadlarının efendileri. Erkeklerin çocukları olarak yaratılmamışlar mı? 3, 4, 5 ve 6, 7, 8, 9 insanların üstadlarının ünvanlarıdır. Gelecekten uzakta, biçimsiz ama biçimleniyorlar. Erkeklerin çocukları için öğretmenler olarak geldiler. Sonsuza kadar yaşa ama yaşayanlardan değil, yaşama bağlı değil ama yine de ölümden özgür. Sonsuz bilgelikle onları sonsuza dek yönetin. Ancak karanlık ölüm salonlarına bağlı değiller. İçlerinde hayat vardır. Ancak hayat olmayan hayat her şeyden münezzehtir. Bütünün efendileridir. Onlardan hepsinin üzerindeki gücün araçları olan Logos ortaya çıktı. Yüzleri engindir. Ancak küçüklükte gizlidir. Bilinen ama bilinmeyen bir oluşum tarafından oluşturulur. 3. Tüm gizli sihrin anahtarını elinde tutar. Ölülerin salonlarının yaratıcısı. Güç göndererek, karanlıkla örterek, insan çocuklarının ruhlarını bağlayarak, karanlığı göndermek, ruh gücünü bağlamak, erkeklerin çocuklarına olumsuz yönetmen. 4. Gücü kaybeden kişidir. Lord, o yaşamın insan çocuklarına, ışık onun bedeni, alev onun çehresi, insan çocuklarına ruhlardan daha özgür. 5. Tüm sihrin efendisi, efendisidir. Erkekler arasında yankılanan sözün anahtarı. 6. Işığın efendisi. Gizli yol, İnsan çocuklarının ruhlarının yolu.
7. Enginliğin Rabbi, mekanın efendisi ve zamanın anahtarıdır. 8. İlerlemeyi emredendir. Erkeklerin yolculuğunu tartar ve dengeler. 9. Çehrenin engin babasıdır. Biçimsizden biçimlenir ve değişir. Sana verdiğim semboller üzerinde meditasyon yap. Anahtarlar erkeklerden saklansa da onlar daima yukarı uzan. Ey sabahın ruhu! Düşüncelerinizi yukarı, ışığa ve hayata çevirin. Sana getirdiğim sayıların anahtarlarından bul. Yaşamdan yaşama giden yolu aydınlat. Hikmetle arayın. Düşüncelerini içe çevir. Zihnini ışık çiçeğine kapatma. Bedeninize düşünceyle oluşturulmuş bir resim yerleştirin. Seni hayata götüren sayıları düşün. Hikmet sahibine giden yol apaçıktır. Işık krallığının kapısını açın. Sabahın güneşi gibi alevini dök. Karanlığı kapat ve günü yaşa. Al seni ey adam. Varlığının bir parçası olarak göründükleri gibi olmayan yediler. Açıldı ey adam. Bilgeliğin var mı? Yol gösterdiğim yolu takip et. Bilgelik ustaları, sabah ışığı ve hayatın güneşi, erkeklerin çocuklarına.